Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. NATO'dan Baykar'a ziyaret, Kızıl Elma'nın önünde poz verdiler. Değerli izleyenler, NATO Parlamenter Asamblesi Siyasi Komisyonu'na Akdeniz ve Orta Doğu Özel Grubu, Milli ve Özgün İHA ve SİHA üreticisi Baykar'ı ziyaret etti. NATO Parlamenter Asamblesi Siyasi Komisyonu'na Akdeniz ve Orta Doğu Özel Grubu, Türkiye'nin milli ve özgün olarak İHA, SİHA, TİHA ve insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı geliştiren Baykar'ı ziyaret etti. Baykar'dan yapılan açıklamada, NATO Parlamenter Asamblesi Siyasi Komisyonu'na Akdeniz ve Orta Doğu Özel Grubu'nu Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'nde ağırladık. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği, sınıfında dünya lideri olan İHA'larımızı ve milli teknoloji hamlesini anlattık denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.